Arkadaşlar bugün Kemal yanımda, yani arkadaşım Kemal yanımda. Kemal ses ver. <laughs>
Merhaba.
E bugün yine Build a Boat for a Treasure'a gireceğiz. Bir video çekmiştim, tekrar çekiyorum. Seri devam ediyor. Oyunu anlatmıştım. Şimdi bu sefer Kemal'in adasına gidiyoruz. <laughs>
Evet, bekliyorum.
Evet. Kemal şimdi uçağını çıkart. <laughs> Gösterelim arkadaşlara.
Helikopter mi uçak mı? Helikopter mi uçak mı?
Uçak uçak. Evet, Kemal oyunda çok usta olduğundan bir uçağı var. <laughs> Ve helikopteri.
Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi çok güzel. Da jetler. Kemal istersen bir yolculuk yapalım.
Evet, yapalım hemen. Baştan bir jetpack'ler takalım.
Abi ben jetpack'i takmayacağım ya.
Evet, ışığımı da yaptım. Evet, launch'ı verdik arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar yalnız bu oyunda beşinci yerde jeti kapatıp yerini açın çünkü beşinci yerde jetin bitme olasılığı çok yüksek.
Ama Kemal çok pro olduğundan, uçağı olduğundan çok e, uçağı olan kişi yok. <laughs> Kemal ne? Kemal kalkmayacak mısın artık?
E, dur ya, şuralara gelince kalkacağım.
Bu arada arkadaşlar birbirimizin uçaklarını, yani uçaklarını ya da botlarının motorlarına e, motorlarını sürebiliyoruz ya da jetini açabiliyoruz. <laughs> Mesela şu an Kemal'in jetini açabilirim.
Gördüğünüz gibi açtım. Ama açmaz çünkü jetten harcamış oluruz. Jet, jet sınırlı bir şey. Yani jetin benzini var. Benzini çok sınırlı.
<laughs>
Artık şimdi uça uçağın içinden kullanacağım.
Ben de içine gireyim.
Ama burada benim çıkmam gerekiyor.
Kemal ne yapıyorsun? <laughs>
Abicim bowling topu geliyor.
Oho.
Bowling topu atıyorlar.
Arkadaşlar şu an bowling topları çok tehlikeli bizim için.
Ama geçtik orayı.
Evet, burası çok kolay.
Evet, burası tek yerler, yerdekiler için zor.
Ee, yerdeyseniz de treni bekleyin. Yani tren geçsin öyle geçin. Oo, tokmak geliyor.
Burası benim pilotluk yöntemlerim için bayağı kolay bir yer. Evet. Ya bir diğer jeti açıyorum. Ben tam açtığım andan bir saniye sonra da zaten diğer, o kullandığımız jet bitti.
Oo.
Arkamız, arkamıza şimşek, şimşek çarptı.
Oo arkadaşlar çok kötü şu an. <laughs> Fırtına çıktı.
Şu an böyle böyle gidiyorum.
Yalnız Kemal çok kötü gidiyorsun. Oo.
Aa, koltuğum gitti.
<laughs>
Koltuğum gitti. Süremem artık.
Oo. <laughs> Şu an çok kötü bir durumdayız arkadaşlar. <laughs> Bu kayalıklara geçersek şanslıyız.
Hakikaten de şanslıyız. Ben jetpack'i gene alıyorum.
Ya Kemal ne yapıyorsun?
<laughs> Güzel.
Aa, Kemal benim jetpack yok. <laughs>
Abi, benimki kopmuş, seninkini aldı. <laughs>
Ya arkadaş, o Kemal öldü arkadaşlar. Ben tek gidiyorum şu an. <laughs> Aa, ben çok şanslıyım yalnız. Öldüm. <laughs> Abi öldüm ya. <laughs>
Evet, şimdi helikopterimi çıkartayım.
Evet, Kemal'in meşhur savaş helikopteri. <laughs> Evet, çok güzel değil mi? <laughs>
Evet, bakın özel harekatçılar için bak böyle kalkıyor.
Arkadaşlar bu arada videolar daha sık gelecek bu aralar.
Giray ben, ben sürücü koltuğuna geçiyorum. Giray bak kapıyı kapatmayı unutma.
Tamam ben...
Giray kapıyı kapatmayı unutma.
Ay. <laughs> Abi otura otura gidiyorum. Kapıyı kapatıyorum.
Giray yalnız aslında burada masa da vardı. Masayı kaldırdım çok sıkışık oluyor diye.
Kemal bunu nasıl kapatıyoruz acaba? Heh, kapat.
A- abi ben kapattım ya. Dur. Şimdi hemen buradan heh, girdim. Evet hazırım. Giray Giray o yerine geçtim mi? Geçmişti. Bastım.
Arkadaşlar dışta görüyoruz. Evet, Kemal'in çok ilginç bir sürüşü. <laughs>
Hızlı gidelim diye yapıyorum bunu. Tamam kalkıyoruz, hazır olun.
Arkadaşlar bu arada jetler dört bin. dört bin altın.
Bir de bende mette de var. beş bin altın, toplam dokuz bin altın harcadım. İkisine. Bir de bende boya da var. Boyama da var. O da bin beş yüz, on bin beş yüz altına denk geliyor tam.
Of, çok pahalı değil mi?
Buralar benim için çocuk oyuncağı. Evet çocuk ama burası hiç çocuk oyuncağı değil.
<laughs> Kemal e, ar, e,
Burada bayağı iyi manevra gerekiyor. Burada bayağı bayağı iyi manevra yapmam gerekiyor. Bir sonraki yer tehlikeli bölge Giray. Hani şimşek çakabilir.
aynen. Çaktı hem de ama üstümüze gelmedi Allah'tan.
Çakıyor şu an.
Fırtına geliyor Kemal, fırtına geliyor Kemal.
Uzman pilotluk yöntemleri. Giray uzman pilotluk yöntemlerini uygularken koltuğum koptu sar. Giray koltuğum koptu. Sürüş benim elimde değil artık. O yüzden jeti kapatıyorum ben.
Normal normal gitmemiz gerekiyor. Biraz ben arkaya geliyorum.
Tamam Kemal. <laughs> Kemal jetpack var mı acaba? <laughs>
Dur önde, öndekiler kopmuş. Önde jetpack. Arka, arka güvenli bir arkadan ayrılmayalım.
Tamam.
He, oturdum sonunda.
Oo arkadaşlar çok çok kötü bir durumdayız. Ters ters gidiyoruz vallahi.
Evet, şu an pervane yukarıda olması, o, o, yukarı, yukarı yerine aşağıda.
<laughs>
Bu, bu şu an gidiyoruz. Burası burası laboratuvar.
Aynen. Of. <laughs> Abi.
Gördüğünüz gibi sıvı sıvılar asit falan, asit var. Yeşiller asit, kırmızılar ne bilmiyorum.
<laughs> Of, buraya da geçtik. Abi bu kayalıklar çok kötü ya.
Biraz sakın tekneden çıkıp kayalıkların üstüne atlama, ölüyoruz. Ben az önce o yüzden öldüm zaten. Böyle aslında açık yerlerden gidiyoruz.
Aynen. Vallahi şanslıyız yani. <laughs> Aa, <laughs> burada ölebiliriz yalnız.
Sakın kayaların üstüne atlamazsak ölmeyiz.
Yo, suya da atlarsan ölürsün.
Hiçbir yere atlamayalım. Oturduğumuz yerde kalalım biz.
<laughs> Aynen.
Ya şu an en tehlikede olan benim çünkü Güray yalnız he. Çünkü çünkü şu an şu an şeylerin olduğu taraf he. Güray geçtik. Hazine, hazine.
Arkadaşlar şu an videoda ilk defa hazineye ulaşıyoruz. <laughs> Şu an ses bastırdı. Oho! <laughs>
Ya hazine alamamız, almamız garanti şu an.
Ve arkadaşlar bugün hazineyi aldık.
Giray atla, atlayabilirsin. Ben gitmiyor artık. Giray helikopteri ne sağlam yapmışım. Burada kırılması gerekiyordu, azıcık dayandı bak.
Aynen.
Giray yalnız benim saçım gitmiş.
Şimdi çünkü Kemal muhtemelen saçına bir şey geldi. <laughs>
Giray ilk önce sen aç, ben sonra bir açarım.
Taradadam. Ve arkadaşlar e, hazineye ulaştığınızda özel bir blok geliyor. Sarı özel bir blok.
Oyunun en güçlü bloğu orada.
Evet. Oo, yüz beş altın verdi.
Ben de o bloktan şimdi seksen dört tane olması gerekecek.
Yalnız Kemal seksen dört kere e, yenmiş arkadaşlar. Ve böylece ve böylece videoyu kapatalım arkadaşlar.
Ama bukla yendim çoğunu.
E, bye bye.
Durun bir buk göstereceğim, buk göstereceğim.
E, Kemal bir book gösterecekmiş. <laughs> Arkadaşlar böyle blok koyuyorsunuz. Sonra üstüne sandalye koyuyorsunuz. Ay sehpa. <laughs> Sonra içine tereyağı koyuyorsunuz. Ve onları mavi yapıyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada, bu arada illa alttaki şey altın blok olması gerekmiyor. Alttaki renkten olan bloktan da şey olabiliyor. Arkadaşlar bakın Giray'la aynı şeye oturduk.
<laughs>
Gidiyoruz biz.
Evet.
Gidiyoruz aynı şeyle. Bakın Giray, Giray bir tane, Giray bir tane daha bedava şey alacak.
Arkadaşlar. Şu an bu bir bak. <laughs> Bu bir bug arkadaşlar. Jet gibi gidiyorsunuz vallahi.
Notalar yetişemez bize. Şimşek de yetişemedi. Aa, ne oldu?
<laughs> Kemal gittik. <laughs> Öldük ya.
Giray tekrar deneyelim. Ne oldu ben göre anlayamadım şu an.
Arkadaşlar böyle bir bug'tı. Bugünlük bu kadar. Bay bay.